Medicasimple deyince aklınıza ne geliyor?
Medicasimple pratikliği çağrıştırıyor bana. Çünkü her işimi çok hızlı şekilde halledebiliyorum. Pratiklik benim hayatımda çok önemli bir şey. Medicasimple deyince aklıma ilk gelen şey pratik.
Medica Simple'da en sevdiğiniz bildirim hangisi?
Hasta klinikte. Hastanız geldi.
Peki Medica Simple'ı kullanmak isteyenlere öneriniz ne olurdu?
Şöyle hastalarıyla alakalı bilgilere her an sahip olmak isteyenler her yerde, her saat, her dakika Medicasimple kullanmalı. Çünkü görseller, tedavi planlamaları, tedavilerin sonuçları, bütün bilgileri, ödeme bilgilerini, kliniğinizle alakalı her şeye sahip olabildiğiniz bir program. Buna sahip olmak önemli mi? Bence önemli çünkü bu işi yapmamızın tek bir sebebi var. Her şeyin dört dörtlük olması ve doğru bir şekilde hastalara hizmet vermek. Medicasimple da bu işi yaparken bize inanılmaz destek olan bir uygulama.
Peki Medicasimple hayatınızda neyi değiştirdi?
Şöyle, Medicasimple hayatımda birçok şeyi değiştirdi. Birincisi, klinikle alakalı şeyleri artık daha az düşünüyorum. Benim yerimi halleden bir sistem var. Aynı zamanda şu çok önemli. Bu tarz programlarda öncelik genelde programı satmak oluyor. Ama Medicasimple satmakla bitirmiyor. Bana 24 saat neredeyse günün her saati şuradaki buton üzerinden bastığımda sorularıma yanıt alabiliyorum. Çözüm üretebiliyor. Bu yüzden Medicasimple hayatımı kolaylaştırıyor. En azından iş hayatımı kolaylaştırıyor.
Favori insanınız kimdir?
Medicasimple ekibinde favori. Bir kişi mi söylemem lazım? O zaman Altuğ Bey. Altuğ Bey benim için en favori isimdir. Ama birden fazla isim var ve hepsi birbirinden donanımlı, iyi, sıcakkanlı insanlar.
Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz Gökhan Bey.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.